Müşterimiz bize ulaştı. Ee, kapımız depremden dolayı böyle çatlaklıklar var. Kapı kasmış. İçeriye geçince şu anda kapımız hiçbir şekilde kapatmıyor. Zorluyoruz bayağı. Burada da var. Buradan sonra gitmiyor. Evet. Kapımızı yapacağız. Evet. Müşterimizin kapısı şu anda yapıldı. Şimdi bakıyoruz. Kapı şu anda oturdu. Tamamen sürtme, kol kilitleme olayları tamamen kalktı. Dışarıdan deneyelim. Evet. Müşterimiz güle güle kullansın.